Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte teknik analizde formasyonlar konusuna değineceğiz. Formasyonlar nedir ve nasıl çizilir bunu anlatmaya çalışacağım. İlk öğreneceğimiz formasyonda üçgen formasyonları olacak. Yükselen üçgen, alçalan üçgen, bunlara değinmeye çalışacağız. Ama öncelikle formasyon ne demek, ne anlama geliyor ve teknik analizde ne işimize yarayacak buna değinmek istiyorum. Ardından konulara yavaş yavaş geçeceğiz. Burada arkadaşlar formasyon dediğimiz zaman fiyat hareketinin birbirini sık sık tekrarlamasıyla belli başlı yapılar oluşuyor ve istatistik bilimi bu yapıları alıyor. Fiyat hareketindeki yapıları alıyor, inceliyor, geçmişe gidiyor arkadaşlar, teker teker bakıyor. Bu fiyat hareketleri aynı şekilde oluştuğu zaman ne gibi sonuçlar ortaya çıkıyor ve bu sonuçlarda e, direkt olarak anlamlı bir istatistiki sonuç bizlere veriyor mu? Yani örneğin diyorum ya, üçgen yapısı oluşuyor. Bu üçgen yapısı bize anlamlı bir istatistiki sonuç veriyor mu? Ve buna bağlı olarak da aslında formasyonlar oluşuyor. Çünkü gerçekten de bizim aslında formasyonlar dediğimiz şey istatistik bilimi. Örneğin yükselen üçgen yapısına benzeyen fiyat hareketinin yukarıya daha, yukarıya doğru daha fazla kırıldığı gözleniyor. Fakat tabii ki de kesinlik yok arkadaşlar. Biz sadece burada ihtimalleri yanımıza almaya çalışıyoruz. Ana mantığı unutmuyoruz. Kırılım bekliyoruz ve biz bu özel fiyat hareketlerine de formasyon adını veriyoruz. Yani bir belirli bir fiyat hareketi var ve alıyoruz bu fiyat hareketini, geçmişe gidiyoruz, bakıyoruz ne sıklıkla tekrar etmiş ve bu fiyat hareketi e, sonucunda neler doğurmuş. Yani mesela diyorum ya, üçgen oluştu, bunun sonucu ne olmuş? Bunlar teker teker not alınıyor ve istatistik bilimi bize diyor ki bilmem şu formasyon şu sonucu verebilir, kırılımı takip edilebilir. Bu şekilde aslında bizim işimize yarıyor arkadaşlar formasyonlar. Sizlerle öğreneceğimiz formasyonlar üçgenler, e, yükselen, alçalan, simetrik olmak üzere obo, tobo, e, ayı bayrağı, boğa bayrağı, yine bunlara flama ismi de veriliyor. Çift dip, çift tepe veya W veya M formasyon şeklinde duyabilirsiniz. Çanak, ters çanak, fincan, kulp, alçalan takoz, yükselen takoz veya kama şeklinde, kanal, elmas, karo şeklinde formasyonlarımız olacak. İlk dersimiz dediğim gibi üçgenler üzerinde olacak arkadaşlar. Üçgenleri anlamaya çalışacağız. Formasyonlar genelde fiyatın sıkıştığı alanlarda meydana geliyorlar ve fiyat ne kadar çok sıkışırsa gelen harekette daha sert olması bekleniyor. Formasyonlarda çoğu zaman kırılım bekleniyor. Örneğin yükselen üçgen kırılma olasılığı fazla diyerek alınan işlemler daha riskli. Yani diyorum ya, kırılım geldiği zaman alınan işlemler daha güvenli oluyor. Birazdan konuya değindiğim zaman daha net anlayacaksınız. Kırılımdan neyi kastediyorum çok daha net anlayacaksınız.
Kırılımlar hacimlerle desteklenmelidir. Yani bundan önceki videolarımızda da habire hacimi konuşuyoruz. Trend kırılımları olsun, destek kırılımları olsun, bir kırılım olduğu yerde biz hacme mutlaka bakmalıyız. Hacim bize gerçek alıcı veya satıcı olduğunu gösterir ve orada bizim manipüle edilme, yani orada kandırılma olasılığımızı azaltacaktır. Kırılım yapı, yapan mumun gövdeli olması yine işleme olan güveni arttırır. Yani gövdeli mumlara da zaten mum formasyonları konusunda değinmiştik. Yine sıralı izlemenizi öneriyorum. Kırılımlar mum kapanışlarıyla doğrulanmalıdır. Aksi halde iğneden alan oyuncu olabilirsiniz. Yani iğneler atabilir, dışarıya doğru kırmadan geri dönebilir. Ama önemli olan incelediğimiz zaman diliminde mumun kapanıyor olmasıdır ve ona bağlı olarak da işlem alabiliyor olmamızdır. Formasyonlar konusuna bir giriş yaptık arkadaşlar ve ilk öğreneceğimiz formasyon üçgen formasyonları. Üçgen formasyonları fiyatın üçgen benzeri bir yapı oluşturmasıyla meydana gelir. Örneğin burada simetrik üçgeni görebilirsiniz. Yapı birbirine çok simetrik ilerlemiş. Bundan dolayı zaten simetrik üçgen adı verilmiş. Şuradan kapatırsanız üçgen oluşur. Burada arkadaşlar yükselen üçgen yapısını görebiliyorsunuz. Fiyat hareketi direnci zorluyor. Burada alçalan üçgen yapısını görebilirsiniz. Yani bunları kapatırsanız dediğim gibi üçgen yapısı oluşacaktır. Burada simetrik, alçalan ve yükselen üçgen formasyonlarını tek tek sizinle incelemeye çalışacağız. Burada arkadaşlar kırılımla birlikte formasyon hedeflerinde üçgenin yüksekliği esas alınıyor. Yani mesela burada biz kırdığımız zaman bakın burada fiyat kırılıyor. İğnelerden itibaren iğne atmışız, kırılımları önemsemiyoruz. Burada mumbarı kırmayı başarmış. Ardından bakın şu yükseklik kadar yukarıya doğru hareket gelebileceğini konuşuyoruz. Bunlara daha detaylı değineceğim. Şimdi isterseniz simetrik üçgen formasyonuyla başlayalım arkadaşlar. Simetrik üçgen formasyonu bize ne anlatmalı? Simetrik üçgen formasyonları genel olarak alıcı ve satıcılarının birbirine belirgin bir üstünlük sağlayamadığı, yani fiyat simetrik olarak gidiyor ve kırılım şansı hemen hemen yüzde elliye yakın olan mumlara, formasyonlara biz simetrik üçgen formasyonları diyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın fiyat aşağı doğru geliyor, ardından yukarıya çıkıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz, yukarıya doğru çıkıyoruz. Ve burada birbirlerine üstünlük sağlayamıyorlar. Yani burada tamam alıcılar öncelikle yukarıya doğru gönderiyor. Fakat burada satıcılar e, burada daha artık daha yukarıdan satmıyorlar arkadaşlar. Yeniden aşağı doğru geliyor fiyat. Fakat burada yine satıcılar devreye giriyor ama öncesi yerden değil daha yakın bir yerden satmaya karar veriyorlar. Alıcılar bu dibin altına indirmeden tekrardan almaya karar veriyorlar. Ve burada birbiriyle zıtlaşan iki grup olduğunu görüyoruz. Alıcılar ve satıcılar. Bu yüzden yapı zaten simetrik üçgen yapısı arkadaşlar. Ve kırılımla birlikte yine yükseklik kadar ilerleme beklenir. Simetrik üçgenlerde e, kırılım yönü hakkında, kırılım istatistiği hakkında pek bir bilgi yoktur arkadaşlar. Dediğim gibi yüzde elli olan formasyonlardır.
Ee, burada simetrik üçgenlerde alıcılar ve satıcılar fiyatı daralmalara iter. Bakın ne kadar çok daralmış, o kadar çok sert hareketin gelebileceğini söyler. Burada e, alıcılar fiyatın daha aşağı düşmesini önlerken satıcılar e, fiyatın daha yukarıya gitmesine izin vermez. Yani daha yakın yerlerden satmaya başlarlar. Simetrik üçgenlerde işlem alınırken üç, üçgenin üst bandı satış, yani burada satış yapılacak yerler, alt bandı ise genelde alış yapılacak yerler olarak gö- gözlenir ve kırılım geldiği zaman da kırılımda stop yerleri genel olarak yukarıya doğru kırdıysa şu alt trendin altı olabilir. Tabii ki stop mesafesine göre ayarlanabilir. Bu şekilde hareket edilir arkadaşlar. E, simetrik üçgenlerde kırılımın yönünü tahmin etmek için kullanılacak bir diğer unsur ise trend yönü olabilir. Yani simetrik üçgenlerin bir özelliği var arkadaşlar. Trendi devam ettiren formasyonlar. Biliyorsunuz biz e, önceki videolarda Dow teorisini incelemiştik ve Dow bize diyordu ki trend is your friend ve trend değişene kadar sen trendin değişmeyeceğini düşüneceksin, trend yönünde işlem alacaksın. Bize bunu söylüyordu. Ve simetrik üçgen formasyonları trendi devam ettiren formasyonlar olduğu için eğer ki biz yükselen bir trend sonucunda simetrik üçgen görüyorsak yukarıya doğru kırılma olasılığı daha fazla diyeceğiz. Fakat biz aşağı doğru gelen bir fiyat hareketi sonrası, yani alçalan trend sonrasında bir simetrik üçgen görüyorsak da diyeceğiz ki bunun aşağı doğru kırma olasılığı daha fazla olabilir. Çünkü trendi devam ettirecektir. Fakat burada kesinlik yine yok. Biz nereden bileceğiz peki nereye doğru gideceğini? Kırılım beklemeye çalışacağız. İsterseniz buna örnek verelim arkadaşlar. Örneğin burada bir simetrik üçgen yapısı oluşmuş. Yukarıdan bakın arkadaşlar satıcıların, burada mum var aslında. Yukarıdan satıcıların geldiğini görebiliyorsunuz. Burada fiyatı e, direkt olarak e, buradan döndürüyorlar. Buradan yine döndürüyorlar. Hatta bakın burada tam trendi de deneyemiyoruz. Biraz daha erken satılıyor. Burada dıştan gelen trendi ve aşağıdan gelen ise alıcıları görebiliyoruz. Bunlar birbiriyle zıtlaşıyor arkadaşlar. Diyorlar ki ben burada alım yapacağım, yukarıya doğru göndermeye çalışıyorum. Burada ise satım yapacağım, aşağı doğru göndermeye çalışıyorum. Ve sonrasında burada bakın trend kırılıyor. E, gövdeli bir barla kırılıyor aslında. Yine hacmine de bakmamız lazım. Güzel bir hacimle kırıldığını söyleyebilirim. Ve sonrasında bakın fiyat retest yapıyor. Tekrardan bu trende dönüyor. Optimum dediğimiz alan, yani işleme girebileceğimiz en iyi yerlerden bir tanesi. Stop noktamız neresi olabilir? Şunun üstü olabilir veya şurasının üstü olabilir. Peki burada işleme girdiğimizi, short yönlü, düşüş yönlü bir işleme girdiğimizi düşünelim. Karımızı nereden alacağız veya bu işlemin hedefi nedir? Burada arkadaşlar simetrik üçgenlerde bakın yapıyı kapatmıştık. Yüksekliği kadar aslında e, kapattığımız yerden itibaren, yani bu üçgenin e, derinliği kadar aslında bir düşüş beklenir. Şu üçgeni alıyoruz, buradaki dış yapıyı alıyoruz. Sonrasında bunu arkadaşlar kırılım yerine bırakıyoruz. Şu barla kırıldığı için e, bu bara bırakıyoruz ve fiyatın aslında bu noktaya kadar düştüğünü zaten görebiliyorsunuz. Bu yüzden dediğim gibi simetrik üçgenlerde genelde kırılım beklenir. Peki burada baktığımız zaman aslında e, sizlere söylemek istediğim şey şuydu. Simetrik üçgenler e, dediğim gibi trend devam formasyonlarıdır. Trende bakıyorum bir saatlikte ve bir saatlikte oluştuğu için bir saatlik trende bakıyorum öncelikle. Bakıyorum arkadaşlar e, tepeler ve dipler aşağı doğru geliyor ve herhangi bir trend dönüşü henüz göremiyoruz. Bu yüzden aslında trendi devam ettiren bir formasyon olduğunu da söyleyebiliriz. Kendisinden önce gelen trendi devam ettirmiş. Bu yüzden trend devam formasyonudur. Fakat simetrik üçgen burada tam tersi de kırılabilirdi. Önemli olan burada fiyat hareketini saptayabilmek, biraz daha iyi anlayabilmek ve ona göre işlem alabilmektir. Kırılımın gelmesi de sizi biraz daha güvenli işlem almaya zorlayabilir. Peki bunu e, anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Burada bir de alçalan üçgen formasyonuna sizlerle birlikte değinelim isterseniz. Alçalan üçgen formasyonunda spesifik olan yapılar şunlardır aslında arkadaşlar. Desteğin zorlanıyor olması. Yani bunun alçalıyor olması artık alıcıların yorulduğunu bizlere gösteriyor. Bakın burada bir alçalan üçgen formasyonunu görüyoruz. Biz burada arkadaşlar alçalan üçgen formasyonunu nasıl yorumlayabiliriz? Bakın direkt sadece fiyat hareketine bakıyorum. Burada bakıyorum ki arkadaşlar fiyat hep bu noktalara gelmiş, yukarıya doğru bir hareket göstermiş. Ve burada bir alıcı olduğunu görüyoruz. Yani burada belki bir balina var, ortalamasını bu şekilde tutmaya çalışıyor. Buranın altına indirmek istemiyor fiyatı şeklinde düşünebilirsiniz. Fakat şu gözümüze çarpıyor. Bakın burada arkadaşlar alçalan üçgen formasyonunda bu desteği kullandığı anda ilk tepkisinde güzel bir hareket yapıyor. Fakat ikinci tepkisinde çıktığı yere bir daha çıkamıyor. Üçüncü tepkisinde bir önceki tepeyi de aşamıyor. Dördüncü tepkisi ve zaten kırılış geliyor artık. Yani burada alıcıların yorulduğunu görebiliyoruz. Tabii burada alıcılar var, satıcılar var. Simetrik üçgende ne oluyordu? Bunlar birbirinin aynısıydı. Yani aynı güçte alıp satmaya çalışıyorlardı. Fakat alçalan üçgende satıcılar daha baskın ve fiyatı hep aynı destekten zorluyorlar ve en sonunda bu destek çok yıpranıyor. Kısa zaman diliminde çok fazla denendiği için ve buradaki alıcılar yorulduğu için artık bu destek kırılıyor ve kırıldıktan sonra arkadaşlar retest veriyor ve buradaki yükseklik kadar bir düşüş bekleniyor.
Tabii ki her alçalan üçgen burada arkadaşlar aşağı kıracak diye bir şey yok. Ama söylediğim üzere genelde böyle oluyor ve burada yine trend yönüne bakmak da işimize yarayabilir. Alçalan üçgen formasyonunda yine trende dikkat etmek gerekir. Düşüş sonrası olan alçalan üçgenlerin aşağı kırma olasılığı biraz daha artacaktır. Çünkü zaten alçalan üçgen biliyorsunuz alıcıların yorulduğu ve bir de düşüş sonrası geliyorsa biraz daha da ihtimali arttıracağımız bir formasyon haline gelebilir. Yükseliş sonrasında oluşan alçalan üçgenlerse yukarı kırılım gösterme olasılığı biraz artacaktır. Yani burada aslında kırılımla pozisyon alınması daha doğru olacaktır. Şimdi örneklere geçiş yapalım. Burada da burada yine arkadaşlar bir saatlikte bulduğum bir örneği göstermek istiyorum. Bitcoin'de bir alçalan üçgen oluşuyor ve genelde bunları bir saat dört saat küçük zaman dilimlerinde daha çok bulursunuz. Ee, bunu da söyleye, söyleyeyim buradan. Ee, burada arkadaşlar yine bakın fiyat hareketi şu desteği kullanıyor. Yani şurada bir destek hareketi görebiliyoruz. Fiyat hep buraya geliyor. Yukarıya doğru hareketlenmeye çalışıyor. Bakın buraya gelmiş. Sonrasında tekrar buraya dönmüş. Tekrar burayı kullanmış. Yukarıya bir hareket. Tekrar kullanmış. Yukarıya bir hareket. Fakat sonrasında kırıyor. Hem de hacimli mumla kırıyor. Yani bu bar bize gövdeli bir bar olduğunu gösteriyor. İstekli bir bar olduğunu gösteriyor. Mesela şunlar isteksiz barlar. Küçük barlar. Fakat bu bar gerçekten bu kırılımın doğru olduğunu bizlere şüphelendiriyor ve ardından da fiyatın düştüğünü görebiliyoruz. Burada yap- yaptığımız şey nedir? Alçalan üçgeni alıyoruz arkadaşlar. Derinliği kadar bir düşüş bekliyoruz ve şunu alıyoruz. Bunu direkt alabilirsiniz. Kapattığınız yeri derinliğini e, kırılan yerden itibaren şuradan kırıldığı için bırakıyorum ve fiyatın bu noktaya zaten geldiğini görebiliyoruz. Burada işlem alınırken neye dikkat edeceğiz? Belki bu kırılımdan sonra şu retest noktalarında tam yakalayamayabilirsiniz. Bu yüzden tam noktasal girmeye çalışmamaya özen gösterebilirsiniz. Stop noktanızı ise genelde en güvenli noktalar şu trendin dışı olur. Ama yakın almanız gereken bir stop noktası ise biraz daha şu iğnelerin üstüne atmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Peki yükselen üçgen formasyonuna değinelim. Yani aslında alçalan üçgenin tam tersi. Ne oluyordu alçalan üçgende? Destekler zorlanıyordu. Fakat burada ise arkadaşlar yükselen üçgende biz dirençlerin zorlandığını görüyoruz. Yani bakın fiyat hareketi burada arkadaşlar yukarıya doğru zorluyor. Yukarıya doğru zorluyor. Alıcılar diyor ki e, biz yukarıya doğru gitmek istiyoruz ve her alınan yerden artık fiyat daha da yüksek yerlerden alım görüyor. Fakat satıcılar belki de burada bir balina var yine dediğimiz gibi. Buradan adam satış yapıyor. Buradan satış yapıyor. Satış yapıyor. Ama artık nereye kadar satacak? En sonunda buranın da gücünün zayıfladığını görüyoruz. Ve genelde arkadaşlar yükselen üçgenlerde yukarıya doğru kırılım ihtimali daha fazla olan yapılardır. Fakat aşağı kırılmaz diye bir şey yoktur. Kırılımla birlikte yine daha güvenli işlem alınabilir. Yani burada da ana mantık şu oluyor.
Biz burada satıcıları yoruyoruz. Bakın satıcılar öncelikle fiyatı buraya kadar gönderebiliyorken şu an daha aşağı gönderemiyor. Şurada yine daha aşağı gönderemiyor. Ve burada kırılım geliyor. Yukarıya yönlü kırılım. Retest geliyor. Yine en güzel işleme giriş yerlerinden bir tanesi ve ardından yukarıya gidiyor. Tabii ki şuna da değinmek istiyorum. Her kırılımdan sonra retest gelecek diye bir şey de yoktur. Eğer ki daralma aşırı fazlaysa belki retest gelmeyebilir. Buna bağlı olarak da küçük zaman dilimlerindeki kırılımlar veya dönüşleri yakalayabilmek önemli olacaktır. Bunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Veya da kırılım gelenleri alabilirsiniz. Yani fırsatlar bitmiyor. Bu yapıyı belki milyon defa göreceksiniz. Bu yüzden önemli olan burada işlem alamasanız bile oradan ders çıkarıp neyi daha doğru yapabilirim şeklinde düşünebilirsiniz. Ee, burada yükselen üçgenin ana mantığını az çok anlattım. Yine trend yönüne devam edeceğiz. Eğer ki yükselen üçgen yükselen trend sonrası geliyorsa tabii ki yukarıya doğru kırma olasılığı daha da artacaktır. Ee, yine aşağı doğru kırılım gösterme olasılığı ise alçalan üçgenden sonra geliyorsa, yani alçalan trendten sonra geliyorsa artacaktır. Bu yüzden yine kırılımla pozisyon alınması daha doğru olan formasyonlardandır. Şimdi bir de bunun örneğine bakalım isterseniz. Burada arkadaşlar Chiliz'de açmışım bir saatlik grafiğinde. Ee, burada fiyat hareketinin aşağıdan e, yukarıya doğru geldiğini görüyorsunuz. Tabii ki tam örneklerdeki gibi olmayabiliyor. Bakın burada çok nizami bir yapı var. Ama bu gerçeğe böyle yansımıyor. Ama az çok ne dediğimi anlayabiliyorsunuz. Bakın burada bir direnç yapısı var. Bir direnç yapısı var ve fiyat hareketi burayı kırmakta zorlanıyor. Ama bakıyorum ki alıcılar fiyatı artık daha aşağı göndermiyor. Mesela buradan denetiyor ve tekrardan buradan gelirken yukarıya doğru buradan denetiyor. Tekrardan buradan denetiyor. Yani aslında satıcıları zorluyoruz. Direnci zorluyoruz. Direnci kırmaya yaklaşmışız ve daha öncesinde görülen trendde yukarıya doğru bir trend. Yani burada e, yükseliş yönlü ihtimal daha fazla olabilir. Yukarıya doğru kırma ihtimali daha fazla olabilir. Tabii ki aşağıya kırdığı durumlar var mı? Var. Ama bu durumda e, biz ne yapıyoruz? Kırılım geliyor bakın. Hacimli bir barla geliyor. Sonrasında noktasal retest ve ardından yukarıya doğru çok güzel bir hareket. Peki bunun hedefini nasıl belirliyoruz? Hedef arkadaşlar bunun derinliği kadar bir yükseliş bekleniyor. Şuradan alıyoruz bu derinliği ve sonrasında bunu bırakıyoruz ve yükselişin tamamlandığını görüyoruz. Bu son örnekle birlikte üçgen formasyonlarını bitirmiş olduk. Sizler de lütfen grafiklerde tarayın arkadaşlar. bir saatliğe inin, dört saatliğe inin, bir günlüğe bakın. Bu şekilde bulmaya çalışın arkadaşlar. Dediğim gibi zaten trendlerden çizilen bir formasyon yapısı. Göz aşinalığınız artacaktır. İleride çok daha net göreceksiniz. İlk başta bulmakta zorlanabilirsiniz. Yavaş yavaş bunlar da oturacaktır. Bir diğer dersimizde formasyonlara devam edeceğiz. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.